Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarına başladım artık. Onun tarifini vereceğim, menemen tarifi vereceğim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar konserve şişelerine menemen tarif vereceğim. Her sene yaptığım tarif gerçekten çok memnun kalıyorum. Çok da rahat oluyor bizim için. Sade menemene kullanmıyorum. Bulgur pilavlarına, et yemeği yaparken, tas kebabı yaparken içine kullanmaya çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Benim biberlerim bahçeden. Kilosunu bilmiyorum. Zaten hepsini kullanmayacağım arkadaşlar. Domatesimin yeteceği kadar kullanacağım. Biberlerimi ufak bir şekilde doğruyorum. Biberleri doğramak biraz vakit alıyor arkadaşlar. Ama olsun, sonucu güzel olduğu için biberlerimi küçük bir şekilde doğramaya devam ediyorum.
Hı, tabii.
Biberlerimi doğradım. Hepsini kullanmadım. O biberlerin belki yarısını kullanmışımdır. Tencereme aldım biberlerimi. Domateslerimi de dörde böldüm ve rondodan geçireceğim arkadaşlar. Rendelemiyorum ben. Rondodan geçiriyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. İsterseniz kabuklarını soyup küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ve biberlerimin üzerine döküyorum. Biberlerimi kavurmuyorum ben arkadaşlar. Ama isterseniz yağla da kavurabilirsiniz. Daha sonra bütün domateslerimi döktükten sonra içine bir çay bardağı sıvı yağ döktüm. Onu dökerken çekememişim. Ocağın altını açtım. Artık yavaş yavaş karıştıraraktan pişirmeye bıraktım. Ne zaman ki biberlerim iyice pişene kadar, domatesim suyunu çekene kadar pişireceğim arkadaşlar. Pişmeye devam ediyor melemenim. Birazcık daha 5-10 dakika daha pişireceğim arkadaşlar. İyice suyunu çeksin domatesler.
Tenceremi ocaktan aldım. Şimdi sıcak sıcak şişelere doldurmam lazım. Ben 1 kiloluk şişeler kullandım. İsterseniz daha ufak şişeler de kullanabilirsiniz. Çok acele bir şekilde hemen doldurup kapağını kapatıp ters çevirip bırakıyorum. Kapağını çok güzel sıkmamız lazım. Kapandığından emin olmamız lazım şişelerin tutması için, bozulmaması için. Şişelerimi doldurdum arkadaşlar. 6 tane yarım kiloluk, bir tane de ufak oldu. Sofra bezine sarıyorum ve artık soğuması için bekletiyorum. Ne zaman soğursa o zaman açıyorum sofra bezini. Bir gün boyunca beklettim. Soğudu şişelerim, melemenlerim. Ben her sene yapıyorum. Çok da memnun kalıyorum. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Umarım sizler de yaparsınız, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.